Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı der. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Hakan Türkoğlu Kıbrıs.
Sancar Ahmedov Kazakistan.
Nurbek İsmailov Kırgızistan.
Aman Töreyev Türkmenistan.
Halmurat Davut Doğu Türkistan. Alasker Muradov Azerbaycan.
Atabek Kerimov Özbekistan.
Kılıç.
Türkiye.
Türk budur, yıldırımdır, kasırgadır, dünyayı aydınlatan güneştir.